Bugün sizlere PUBG hakkında derlediğim 5 bilgiyi paylaşacağım. Video hoşunuza giderse desteğinizi göstermek için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinize iyi seyirler. İlk önce tanıtacağımız oyunun isminin nereden geldiğine bakalım. PlayerUnknown's Battlegrounds. Türkçesine çevirecek olursak bilinmeyen oyuncunun savaş alanı. Brendan Greene Arma 2 için mod yazarken kendi serverında Player 1 ismini arkadaşı kullandığı için Player Unknown yani bilinmeyen oyuncu olarak ismini değiştirmiş. Kendi kişiliğinde de gizemi seven bir insan olduğu için şaşırası değil. Yalnız bunu yıllar sonra çıkartacağı oyun içinde kullanacak olması kelebek etkisinin gücünü bize gösteriyor. 2. Winner Winner Chicken Dinner veya çorba parası söyleme. Birinci olduğumuzda çıkan yazının gerçekten ne olduğunu anlayalım. Winner Winner Chicken Dinner cümlesi ta Büyük Buhran döneminde insanların poker masalarında kullandıkları bir cümledir. Düşünün, o sabah kalktınız ve yiyecek hiçbir şeyiniz yok. Blackjack veya zar atmak gibi kumar oyunlarından birisini seçmek zorundasınız. Çünkü kazanınca kendinize veya ailenize bir tabak yemek alabilir hale geliyorsunuz. Aynı şekilde Türkiye'de çorba parası çıktı denmesi çok farklı bir durum değildir. Çünkü çorba en ucuz karın doyuran yemektir. Tabi çorba yemek midir, içecek midir o kısmını ben de bulamadım. <laughs> Yorumlarda bana yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. 3. Satış rekorları. PUBG ilk çıktığı tarih olan 23 Mart'tan sonra ilk ayında tam 2 milyon satış gerçekleştirmiştir. Hatta kutlama olarak Green ekibini yemeğe çıkardığı gibi ne yediklerini de tahmin etmekte zorlanmıyoruz. 6. ayında marketinde tam 10 milyon satış rakamı yakalayan Bluehole ekibi tekrar yemeğe çıkartıldı mı bilmiyoruz. Ama Eylül ayında aynı anda en çok oynanan oyun rekorunu kırdıkları kesin. Dota 2'nin önceki rekoru olan 1.29 milyon oyuncuyu 1.34 milyon oyuncu ile ekarte ederek çok keskin bir zafer yakalayan PUBG artık bütün o günlere birer tatlı anı olarak bakıyor. Çünkü PUBG'nin son 30 günde bile anlık ortalama oyuncusu 1.5 milyon. 4. PUBG'de ölüm nedenleri. PUBG'de sizi öldürebilecek bir sürü etmen var ve en büyüğünün silahları olduğu kesin. Ancak bu silahlar içinde de en çok cinayete sebep veren tür taarruz tüfekleri. Taarruz tüfekleri oyundaki ölümlerin %50'sinin sorumlusu. Bu her iki insandan birisi demek. Ve komiktir ki oyundaki arabalar Red Zone'daki bombalardan çok daha fazla adam öldürmüş durumda. 5. PUBG nasıl bu kadar çok ve çabuk büyüdü? Bluehole ekibi neredeyse reklamlara hiç para ayırmamış. Yani bildiğimiz türden reklamlara. Yayıncılarla iyi anlaşan Green, Arma 3, H1Z1 ve DayZ gibi modlama alanında rol üstlendiği oyunlarda yayıncılarla çok iyi geçinmiş. Özel serverlar ve yardım istediklerinde yanlarında olan Green, yayıncıları her zaman oyun dünyasını daha da ileri taşıyan dostlarım olarak gördüm demiştir. Öyle ki yeni oyununu çıkardığında oynamaları için onları ikna etmekte zorlanmadığı kesin. Ve böyle böyle daha çok bilgi var. Eğer devamını istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken şeyi biliyorsunuz. Like atıp yorum yapmanız. Bunun dışında da farklı bir şey istiyorsanız söylemeniz yeterli. Yine yorumlarda yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Akman kaçıyor. Sağlıcakla.